Dur, dur dur çeksin de.
Dönek tek kişi.
Evet.
Bu dönek tek kişili olmaz. Dostlarla paylaşınca güzel. Ben kendim tek başına oraya gittim. Uçurdum, Allah'ına kadar kuşlar döndürdüm. Ama zevk alamıyorum. En güzeli dostlarla paylaşınca her şeyi hepsinden güzel o.
Peki bu camiada dostluk için ne yapmak gerekir Zeki Usta?
Vallahi arkadaşım şimdi çok eskiye gittiğin zaman dostluklar eskidendi. Kuşa önem verilmezdi. Şimdi her şey ticarete döküldü, paraya döküldü.
Peki parayla kuşçuluk olur mu?
Olmaz.
Mesela çok bir buçuk milyar verdim, beş milyar verdim, aldım.
on milyar versen gene olmaz. Bu dostla olur. İyilikle olur. Sen istediğin kadar basıyorsun, parayı alıyorsun, on milyar veriyor, uçuruyorsun, kaçıyor. Gidiyorsun katil olacaksın. Kaçırdığın kuşu vermiyor. O için olmaz. Ama dostlukla olursa her şey olur. Eskiden bir kalede vardı, bir Eşrefpaşa'da vardı, bir Gültepe'de vardı, belli kişiler vardı. Ama biz çocuk olduğumuz zaman burada Kelebekli Kahve'de, İsmet Kuşu'nun orada, ilk Kuşçular Kahvesi orada kuruldu. Emrullah abi hep beraber çaktık, yaptık güzel bir kahve. Bahçeliydi. Ve orada kuşçuluğun en güzel günlerini yaşadım. Ben çocuktum. Zaten bize söz düşmezdi konuşmak için. Ancak büyükler konuşurdu, biz dinlerdik.
Ustam kaç yaşındasın?
elli altı yaşındayım.
Kaç yaşından beri kuş besliyorsun?
Kendimi bildiğimden beri, ilkokuldan beri, ilkokula giderdim, güvercinlerim vardı. Ve o zamandan bu zamana biz, burası bahçeli evlerdi. Gıda çarşısı oldu. O zamandan beri besledik. Çocukluğumuzdan beri. Ve döneğe hastayım. Ben yurt dışına gittim, orada bile yarışları gördüm. Hani diyorlar ya bir cami boyu falan. Yok ya, öyle kuş mu olur? Ben gözümle gerçekten gördüm.
Abi hayırlı
Kuşçuluk orada. Ama nasıl orada? Her şey dizayn.
Biraz erken aradım ama sen mesaideydin ya. Açmadın telefonu.
Biz de biz kendi kuşlarımızı kendimiz de bozuyoruz. İlaçtır, boktur. Bilinçli olarak vermiyoruz.
Yani ben kapıdaydım da baktım mesaiye gitmişsin.
O bir ilaç söylüyor, aa, onu ver. O değil.
Dedim bir gireyim hanımın yanına.
Bunu besliyorsa muntazam, muntazam yavruluğundan aşıları yapılıyor.
Aradım aradım açmadım. Ben de gittim mesaiye.
Her bir, bir aya geldiği zaman beş aylık gene bir iğne, yaşına geliyor gene bir iğne.
Geleceğim o tarafa. Size kaya besleyin. Hem gelmek kaya görmek.
Biz hiçbirisini yapmıyoruz.
Hem de şöyle bir bakalım.
Ama vitamin, ay kısırlaştı ne oldu şu, kırklık oldu bu.
Çıkaracağım varsa belki almayı düşünebilirim.
Yok.
Satmayı düşündüğüm varsa almak da istiyorum yani.
Şimdi tabii bir sürü şey oldu yani bu kuşçuluk dejenere oldu.
Evet.
Kimse kimseyi tanımıyor.
Neyse. Bir zaman olursa ararım seni, e, ziyaretine gelirim.
Tanısa bile işine gelmiyor. En iyi arkadaşın senin arkandan konuşuyor. Midesi kaldırmıyor. Çünkü ben senin kuşlarını çekemiyorum.
Heh.
Ne, ne yapmam lazım? Bok atmam lazım.
Kaçta gideceğim?
Ama gönülden gerçekten seviyorsanız zaten takdir ediyor.
Peki iyi bir döneği yerden nasıl anlarsın?
He, anladım.
Vallahi arkadaşım bu yerde değil.
Ben zaten öğleden he, buralardayız da e, öğleden sonra öğleden sonra da gelirim.
Havada. İyi dönek havada. Bugün benim diyen kişiler dönek dairesini bile bilmiyor.
Heh, öğleden sonra ben seni öğleden Kadar önemli.
Dairesini dahi bilmiyor.
Tamam abi.
Buraya bir arkadaşım geldi. Senelerden beri kuş besliyor. İsim vermeyeceğim ki eski kuş.
Ben seni e, ben seni ararım telefonum.
Bir uçuruyordum diyor. Payton tekerleği gibi.
Tamam.
Ulan payton tekerleği gibi olur mu?
Oldu abi. Oldu. A- ablama selamlar.
Dilimli de bir şey de. Ha böyle.
İyi bayramlar.
Böyle elini bir de gösteriyor. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Ya plaka döner, ya dilimli döner, ya bombeli döner, kafa dışarıda hunivari döner.
Eski
Ha böyle söylese aklıma erecek. Yani kuş besliyor ama tıs.
ustam, eski kuşlarla yeni kuşlar arasında bir fark var mı?
Çok fark var.
Mesela
Eski kuşlar herkes bilirdi ne beslediğini. Şimdi ben sayacıyım. Tutuyorum bir tane Allah'ına kadar diyorum, kesiyorum kanadını. E sayalı eş alıyor. Aa diyor bak ne güzel yavrular aldı. İşte böyle bozuldu kuşlar. Esas kuşçular, eski kuşçular kümesleri dahi böyle değil. Büyük yuvalıklar, yuvalıklar bile kapalıydı. Kuş orada rahat eşleyebilirdi yani öyle bir yuvalık. Kuş uçuracağı zaman kümesin içerisinde yuvalıkları kapaklarını açar öyle uçur döndürdü. Şimdi burada kuş kızışıyor. O yatıyor, teki geliyor basıyor. E bu mu kuşçuluk? Sen görmüyorsun, suluyorsun bahçeyi. Oradan vango geliyor yerleştiriyor.
Çıkan, çıkan yavru ne çıkacak?
Allah diyorsun kuşa, kuşa bak. Sen sonra bekle. Kuşçuluk o değil. İşte eski kuşçuluk böyle.
peki e, Zeki abi, yavruyu kuşu eğitirken ne yapsınlar? Nasıl pırıltı atsınlar?
Ha.
İkişerli mi uçursunlar? Üçerli mi? Beşerli mi?
Yavruyken hiç fark etmez. İsterse beşer tane uçursun. Aralarına koca atabilir. Uçursun. Onlara tavsiyem, onlara tavsiyem yavruları böyle karşıdan pırıltıyla falan değil.
Bassam bassam gidecek. İçinde o. Dayı ayar o. Benim yavrum, yavrum o benim.
Yavruları uçuracak.
On
Tepeye çıkardım doksan, doksan değil hani yetmiş yetmiş, doksan.
geliyor gözüme çarpıyor.
Açacaksın kümesi, yavrunun sıkışını, kanat alışını, omuzlarını oradan hakimiyetini özlet.
İnmiyor bana da. Bak gene kalkıyor.
Zaten başladı mı örmeye tak, ondan sonra onu tek tek uçuracaksın.
Peki iyi kuş yavrulukta nasıl belli eder havada kendini?
Kanat hakimiyetiyle.
Mesela hızlı inen, önce inen falan diyorlar.
Yok, onunla bir alakası yok. Kuş var, keyfim var.
Evet.
Çabuk inerim, yavaş inerim. Senin karnın ağrır, geç inersin. Öyle bir şey yok. Kuşu yükseğe çıkarıyorsun, kümesi açıyorsun, pırıltı değil. Kümesi açıyorsun, tok pırıltıyla.
Evet.
Ve doksana getireceğim kuşları kardeşim.
Yavruyken.
Yavruyken.
Evet.
Metozari. Ama karşıdan verirsen zaten seni görüyor. Ama tepeye geldi mi ister istemez kırılacak o. Aç kümesi bakıyorsun ha mavi kırıldı. Aa çakal kırıldı.
Ondan
Aa o daha iyi sarıyor. Ondan sonra eğitime başlıyorsun onu tek tek uçurmaya.
eğitimi alacağım.
Şimdikiler karşıya veriyor. Bir iki üç kanat alıyorsun. Yok kardeşim. Ne zaman kuş kendini anlar, dişi erkekliğini bilir, zaten onun üstüne düşeceksin. Kırılmıyorsa ne besleyeceksin? Ne diyorum? Tak tak yerleştiriyor, ondan sonra ha döneye bak. Ne döneye ya? Ne döne?
Zeki Ustam, bir soru da ben soracağım. Kuşa hakim olmak nasıl bir şeydir? Yani bir insan kaç tane kuşa hakim olabilir?
Bak kardeşim.
Kuşu nasıl seyislik yapar kuşa?
Ha. Zaten e, iyi bir şoförsen <clears throat> arabayı güzel kullanırsın. Ben temin ne söyledim? Yok öyle, yok böyle. Bir sefer pırıltı vermek çok önemli. Öyle karşıdan, anasının gözünden değil. Kimi kuş var, kasarak geliyor böyle. Kimi kandilde geliyor. Ona göre yetmiş beş seksene getireceğim kuşu. İyi bir daire görmek istiyorsan yetmiş beş seksene getireceksin. Öyle atacağım pırıltıyı. Değil ta anasının gözünden. Oydu orada giriyor. Zaten bir bok görülmüyor. Ben Avrupa'da yüz metre gördüm. yüz metre. Aa, bizim kuşlardan mı? Yok. Yabani gibi renkler kuşlar dönüyor.
Onlar Kosova, Priştine, e, Makedon kuşlarıdır onlar.
Ben Kosova'daydım. Kosova'daydım.
Evet.
Ve yarışlarına katıldım. Ben ilk defa öyle bir yarış görüyorum.
Evet.
Üç tane hakem yazıyor. Bir tanesinde de teleskop gibi makine var. Bir kitledi. Kuş dedi seksen metrede. Atıyorum pırıltıyı dedi. Attı. Açtı kümesi. Bir makine kilitledi. Fırrrr, açtı. Fırrrr, devam ediyor. Açtı. Devam ediyor. Açtı. Tabii rüzgar çıktı. Kuş ama çıkmıyor. Açtı dedikleri yani gevşiyor. Ama gene gidiyor. Bu kadar bir daire. Ama sallamalı yani. Öyle bizim gibi sıkı değil.
Peki o kuşlarla bizim kuşların akraba olma olasılığı nedir?
Vallahi e, Adnan daha iyi bilir. Onlar çıkardı yani. Bizim kuşlarla bizim kuşlarla onları karıştırmak güzel. Mesela orada bir bana kuş verdiler getirmem için. Ben almadım çünkü uçakla gittim, uçakla geldim. Çok e, pasaportta işleniyor, kağıtlar çıkıyor, kimlik çıkıyor kuşlara. Zor bir şeyler yani. Ama e, getirecekler yani. Mesela oradayken bana ayrı bir kuşçuya gittim. Bir kaplan uçurdular. Hakikaten kaplan belki elli metre gitti. Ama onun yanında bir Arap uçurdular. Yani at, yanına attılar. Kuş böyle gitti, gitti, gitti. Konmuş herhalde bir yere. Kaplan indi. Sonra baktım Arap kalktı geliyor yüksekten. Orada oturuyoruz hepimiz bahçede. Ayağımla ben böyle bir ürküttüm. Yemin ediyorum tüylerim diken diken oldu. Bizim aradığımız stilde, aradığımız stilde böyle yumurta gibi oldu kuş. Fırrrr, Şap indi. Abi dedim, Dayko dedim. Kuş dedim bu. Bunlar salatalık. İster sekiz yüz metre dönsün. Bunu dedim besle.
Zeki abi dolap
Abi diyor yeğen biz onu diyor bakıcı kullanıyoruz diyor. Güzel yavru bakıyor. Arap böyle deste kuyruğu gibi gözler çakır, gaga bembeyaz. Al dedi istiyorsan git bunu be.
Zeki abi dolapçı biliyor musun? Hiç duydun?
Vallahi denizde besliyorlarmış ama hiç bilmiyorum nedir o dolapçı.
Tamam abi. Teşekkür ederim ustam. Çok sağ olun. Soyadınızı da bir adınızı, soyadınızı, yaşınızı söyle.
Adım Zeki. Soyadım Kırbiç. Aşağı yukarı on iki yaşından beri besliyorum. Gezmediğim yer kalmadı. İstanbul, Bursa. Tabii benim söylediğim kişiler rahmetli oldu çoğu.
İsimlerini de şöyle kısaca bir hatırlayalım. Sağ
Ee, Eczacı Nuri Bey, Orhan abi, Gevrekçi Orhan abi, Yavuz Beştepe'lerden, Bursa'dan Kırmızı Mehmet, İstanbul'dan Tuna, Atçalı Mehmet, Denizli'den Cafer. Daha aklıma gelmiyor yani. Hep büyük kuşçularla gezdim tozdum.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Kuşçuluk diyorsunuz yani parayla mı olur? Ben iki ev parası harcadım ama parayla kuşçuluk olmuyor. Dostla.
Ağzınıza sağlık.